Ayşenin Marifetli Elleriii kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel lorlu yumurta yapacağız arkadaşlar. Harika bir lezzet oluyor. İster e, kahvaltıyı yiyebilirsiniz. İsterseniz hani yaz ayındayız. Akşam e, böyle e, hani hafif şeyler yemek istiyorsanız bir salata yaparsınız mesela. Hemen e, bunu çırparsınız. Yanına kavun, karpuz, üzüm, e, çay, her şey de gidiyor. Ben hemen şöyle tavamın altını açayım. Bir tatlı dolu kaşık e, tereyağı koydum arkadaşlar. Burada da üç e, şöyle dolu dolu üç üç buçuk e, lorumuz var arkadaşlar. E, burada da iki tane yumurta çırptım. Tuz ve pul biberimiz var. Bazı birazcık da maydanozumuz var. Bu malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hemen yağımız erirken şöyle güzelce karıştıralım. İki yumurtamızı ekleyelim. Çok lezzetli, hafif bir kahvaltı oluyor arkadaşlar. Ben çok severek yiyorum, tüketiyorum. Bugün de e, sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle biraz hemen maydanozumuzu da atalım. Biraz da pul biberimizden. İsteğe bağlı. İsterseniz atmayabilirsiniz pul biber, maydanoz. Hani biz sevdiğimiz için koyuyoruz. Ee, biraz şöyle yarım çay kaşığı kadar da tuz attım arkadaşlar. Şöyle yağımız erisin. Çünkü başka yağ koymayacağız. Sadece tereyağı koyuyoruz arkadaşlar bunun için. Şöyle güzelce karıştıralım. Arkadaşlar e, biz lorumuzu kendimiz yapıyoruz. Yoğurdumuzu, lorumuzu, her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Ekmeğimizi. Her şeyi ben seviyorum loru. E, yapıp kanala atacağım arkadaşlar. Lor tarifi vereceğim. Sizler de yaparsınız. Çok sağlıklı ve çok kolay. Çok pratik. Hani o güzel. Pratik. Ve bir sürü de çıkıyor. Şöyle hemen e, eklemek istiyorum tavamıza. Şöyle güzelce yayacağız. Arkadaşlar ocağımız kısık olması lazım. İçi iyice e, ısı geçsin. Güzelce her yere kızarsın. Yumurtamız var çünkü. Hani iyice pişmesi gerekiyor. Sonra sıkıntı olmasın. Şöyle oh mis oldu. İstediğiniz baharatları atabilirsiniz içine. Karabiber, kimyon falan da kullanabilirsiniz. Yani biz bu şekilde tercih ettiğimiz için ben bu şekilde yapıyorum. Tamamen tercih sizin e, damak tadınıza bağlı arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen ağzını kapatacağım. Şöyle güzelce bir kızarsın ama kısık ateşte. E, birazdan bakacağız tekrar.
Evet, şimdi bakalım hemen. Oh, mis gibi güzel kabarmış. Demek ki içi pişiyor. Oo, güzel kızarıyor. Hemen çevirelim. Şöyle bakalım. Oh, şöyle harika olmuş. Hoppa, tamam. Harika oldu. Güzel. Şöyle alalım. Kısık ateşte. Bu yüzü de güzelce kızarsın. Sunumu alalım. Afiyetle yiyeceğiz. Devam kızarmaya. Evet arkadaşlar, hemen bakalım yumurtalı, e, lorlu yumurtalı tavamıza. O güzel, harika. Tamam, istediğimiz gibi pişmiş. Tamamdır. Hemen altını kapatalım. Sunum tabağımızı alalım arkadaşlar. O şekilde de göstereceğim. Evet arkadaşlar, tabağımızı aldım ben, sunumumuzu e, bu şekilde yapmak istedim. Hep bütün koyuyoruz. E, kahvaltı tabağımızı ayarlıyoruz veya akşam ne zaman isterseniz, hangi öğün isterseniz. Ben çayımı da demledim arkadaşlar. Şimdi sizinle küçük böyle ufak e, dokunuşlar yapalım. Ben kapya biberi, yeşil biberi çok seviyorum kahvaltıda. Hem süslemek de güzel oluyor böyle görsel olarak. Hem de e, yerken harika bir vitamin almış oluyoruz. Bu şekilde istedim ve güzel oldu. Şöyle zeytin koyalım. Olmazsa olmaz kahvaltılarda. Şöyle harika bir görsel oldu. Tamamdır. Ee, ortaya da şöyle küçük biraz bir şey koymayalım. Vazgeçtim. Bu şekilde yeter. Hatta bir tane de ortaya zeytin koyalım. Böyle olsun bugün. Harika bir lezzet oldu. Lorlu yumurtamız hazır arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Harika tariflerle size e, karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. E, kahvaltılarda farklı öğünlerde de yiyebilirsiniz tabii ki de. E, evet, bugün tarifimizi Ayşenin Marifetli Elleriii e, kanalında yaptık, bitirdik. E, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.